Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. Im Namen Allahs, des Allerbarmers, des Barmherzigen. Mein Herr, erleichtere es, mache es nicht schwer. Mein Herr, lasse es zum Guten enden. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün çok özel bir ay için hazırlık yapalım mı? Hangi ay? Tabii anneniz ve babanız konuşurken duydunuz değil mi? Yakında Ramazan ayına gireceğiz ve biz Müslümanlar için Ramazan ayı çok önemli. Bu kadar önemli bir ayda ne yapalım? Her zaman yaptıklarımızı aynen devam mı edelim? Yoksa bu özel ay için özel çalışmalarımız olsun mu? Özel çalışmalar yapalım hocam dediğinizi duyar gibiyim. Bence de özel bir şeyler yapalım. Hem de sadece bugün değil, bütün Ramazan ayı boyunca birlikte etkinlikler yapalım. Ramazan etkinliği dersimizle bugün ilk defa karşınızdayız. Programımızın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an ben neredeyim? Köln Merkez Camisi'ndeyim. Hani kitaplarımızda o çok güzel, çok büyük cami var ya, işte orada. Sizler de Ramazan ayını hem öğrenerek hem de eğlenerek geçirmek istiyorsanız derslerimizi hep takip edin. Anlaştık mı? Tabii biz Müslümanlar her işe başlarken Allah'ın adıyla başlar ve ona hamd ederiz. Değil mi sevgili öğrenciler? O zaman bizleri bu aya ulaştıran Rabbimize hamd olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Peygamber Efendimiz sayesinde de Ramazan'da neler yapabiliriz? Bunu daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Onun için ona da hep birlikte selat ve selam edelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Ramazan ayı boyunca hamd etmeyi de Peygamber Efendimiz'e az önceki gibi selat etmeyi de unutmayalım. Olur mu? Ramazan ayı başlamak üzere demiştik. Gelin hep birlikte önce bir düşünelim. Daha önceki derslerde Ramazan'la ilgili neler öğrenmiştik?
Ramazan deyince aklımıza neler geliyor? Bir kavram haritası yani mind map oluşturalım mı? Ramazan deyince aklımıza ilk gelen kelimeler yani kavramları yazalım. Nasıl hazırlıyorduk kavram haritasını? Elimde büyük bir kağıt var. Sizler ama sevgili çocuklar daha küçük bir kağıt da alabilirsiniz. Kağıdımızı önümüze koyuyoruz ve ortaya ne yapıyoruz? Evet, Ramazan yazıyoruz. Ben renkleri çok seviyorum. Siz de benim gibi renk seviyorsanız farklı renkler kullanabilirsiniz. Sonra Ramazan kelimesinin yanına ilk okumu yapıyorum. Ve buraya Ramazan dediğimde aklıma ilk gelen kelimeyi yazacağım. Sizler de yazın. Bunun için size 5 dakika süre veriyorum. Yalnız kolaya kaçmak yok. Kavram haritanızı hem Türkçe hem de Almanca hazırlayalım. Türkçeyi de Almancayı da iyi biliyorsunuz. Değil mi sevgili çocuklar? Ben size güveniyorum. Hadi başlayalım. Evet, süremiz doldu. Keşke hazırladığınız kavram haritasını görebilseydim. Çok merak ediyorum. Neler yazdınız? Bence hocalarınız da çok merak ediyor. O nedenle hemen hazırladığınız kavram haritasının resmini çekip hocalarınıza mesajla gönderebilirsiniz. Tabii ben de boş durmadım ve bir kavram haritası hazırladım. Gelin benim kavram haritama birlikte bakalım ve kavramları da açıklayalım. Ramazan deyince benim ilk aklıma sahur geliyor. Sahur nedir? Sahur ist die Mahlzeit, die wir vor dem Tagesanbruch zu uns nehmen, nicht wahr? Yani gece kalkarız ve yemek yeriz ya da kahvaltı yaparız. İftar, auf Deutsch das Fastenbrechen. Dieses Wort sollten wir auf jeden Fall kennen. Akşam ezanından sonra orucumuzu açarız ve ailemizle birlikte yemek yeriz. İftarımızı yaparken kesinlikle Allah'a şükretmeyi de dua etmeyi de unutmayalım. Olur mu? Mukabele ist die Begegnung mit dem Koran. Wie kann man dem Koran begegnen? Indem man jeden Tag in ihm liest. Yani her gün Ramazan'da Kur'an okuruz ve o ayda hatim indiririz. Und ganz wichtig ist die Nacht der Bestimmung. Kadir Gecesi. 1000 geceden daha hayırlı olan gecemiz. Was machen wir noch im Ramadan? Genau, wir gehen abends in die Moschee und beten das Teravih-Gebet. Teravih namazı kılarız. Değil mi sevgili çocuklar? Yani yatsı namazından sonra bir namaz daha kılarız.
Kavram haritamızı tabii çok daha genişletebiliriz. Ama ilk aklımıza gelen kavramları şimdilik yazdık. Sevgili çocuklar, bu kavram haritamızı saklayalım. Ramazan'ın sonunda tekrar bir kavram haritası yapalım. O zaman hazırladığımız kavram haritası ile karşılaştıralım. Sakın unutmayın. Evet, sizlere söz verdiğim gibi Ramazan ayı boyunca birlikte olacağız. Ve Ramazan'ı daha ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz. Fakat bu bölümümüzde sizlerle takvim üzerine konuşmak istiyorum. Wie im Erdkundeunterricht. Merak etmeyin ama sizlerle etkinlik de yapacağız dedim, değil mi? Ramazan takvimi hazırlayacağız. Bunun için öncelikle neler lazım? Hemen yanda listemizi görebilirsiniz. Nedir bunlar? Öncelikle kağıttan hediye paketleri. Toplam kaç paket lazım? Evet, 30 tane. Çünkü Ramazan ayı 29 veya 30 gün sürüyor. Bu yılda 30 gün sürecek. Evet, şimdi hediye paketini nereden bulacağım diyenler de vardır tabii. Hiç merak etmeyin. Bunun için başka şeyler de kullanabilirsiniz. Mesela şeker dağıtılan kutular var ya. Bunlardan belki sizlerde de kalmıştır. Onları da alabilirsiniz. Ya da kumaştan keseler de kullanabilirsiniz. Hiçbiri yok derseniz bir önerim daha var. Frühstückstüten. Bunlarla da çok şirin bir takvim hazırlayabilirsiniz. Başka ne lazım? Küçük, renkli kartlar. Fakat kartlar yerine isterseniz yapışkanlı not kağıtları da kullanabilirsiniz. Ya da bir kağıdı alıp küçük küçük kesip sonra da o kağıtları yapıştırabilirsiniz. Evet, başka ne lazım? Renkli kalemler. Ben çok renkli sevdiğim için birkaç farklı renkli kalem de kullanacağım. 30 adet renkli küçük kağıt. Bunlara görev veya sevap kartları da diyebiliriz. Küçük hediyeler. Değerli velilerimiz, bu küçük hediyeleri de siz temin etmelisiniz. Arzu ederseniz şeker, çikolata da koyabilirsiniz. Ve iftar duasının yazılı olduğu 30 küçük kart. İftar duasını isterseniz kendinize tek tek yazabilirsiniz. Hem de yazarsanız ezberlemiş olursunuz. Ya da bilgisayardan yazıp 30 kere çıktısını alabilirsiniz. Biz size kolaylık olsun diye internet sayfamızda hazır olan iftar duasını yükledik. Dilerseniz sayfamızı ziyaret edip oradan da bastırabilirsiniz. Evet, ilk yapacağımız şey paketlere numara yazmak. Bir yandan numaraları yazarken aynı zamanda sizinle biraz konuşalım. Olur mu?
Hicri aylar diye bir şey duydunuz mu? Ya da hicri takvim ya da miladi takvim. Okulda normal günlük hayatta bizim kullandığımız takvim miladi takvimdir. Yani Ocak, Şubat, Mart gibi aylar miladi takvimin aylarıdır. Ve miladi takvim Hazreti İsa'nın doğumu ile başlar. Bir şey daha var. Miladi takvimde bir yıl dünyanın güneş etrafının dönmesidir. Es ist ein Sonnenkalender. Peki hicri takvim nasıl? Hicri takvim ayın hareketlerini esas alır. Auf Deutsch, es richtet sich nach dem Mond. Ve Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye gitmesi, yani hicret etmesiyle başlar. Güneş takvimi ay takviminden 10 gün daha uzun sürer. Evet, gelin hep birlikte hicri ayları öğrenelim. Muharrem, Safer, Rebiül Evvel, Rebiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce. Bu 12 ayında biri diğerlerinden daha üstündür. O 11 ayın sultanıdır. Hangi ay olabilir sizce? Evet, Ramazan ayı bildiniz. Ramazan ayına neden 11 ayın sultanı denilir? Size bir ödev vermiş olayım. Ramazan ayı için neden 11 ayın sultanı denilir? Araştıralım ve hocamıza bulduğumuz cevabı iletelim. Evet, şimdi bütün hediye kağıtlarına birer numara verdik. Tabii numaraları verirken güzel yazmaya da önem vermeliyiz. Sadece numara yazarak bırakabilirsiniz de ama isterseniz güzel süslemeler de yapabilirsiniz. Mesela sticker kullanabilirsiniz ya da resimler çizebilirsiniz. Şimdi numara verdiğimiz bu kağıtları paketlerimizin üstüne yapıştıralım. Paketlerimizi bir kenara koyalım ve şöyle bir düşünelim. Ramazan ayında neler yapmalıyız? Bolca sevap kazanacağımız şeyler yapmalıyız. Eminim biraz düşünürseniz nelerin sevap olduğunu hatırlarsınız. Kendinize her gün için bir sevap kazanma hedefi koyun ve sevap kartlarımıza bu hedeflerimizi tek tek yazın. Mesela Kur'an okuyacağım, tesbih çekeceğim, kelime-i tevhid yani La ilahe illallah çekeceğim, sure ezberleyeceğim, çevremdeki insanlara hep gülümseyeceğim, anne ve babama iftar yemekleri hazırlarken yardım edeceğim, kardeşime yardım edeceğim, büyük anne ve büyük babamı arayacağım ve hal hatır soracağım gibi görevler yazabilirsiniz. 30 adet karta görevlerinizi yazdıktan sonra bu kartları iyice karıştırın ve bunları hazırlanan paketlerin içine bırakın. Peki başka ne koyabiliriz?
Ben bütün keselerin içine iftar duasının yazılı olduğu bir kart koyacağım. Böylece birinci günden itibaren her kese açıldığında iftar duasını okuyabilirsiniz. Dualarımın tamamını paketlere yerleştirdikten sonra bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. 20'si ve sonrası olan paketler. Çok önemli. Çünkü Ramazan'ın son 10 günü çok önemlidir. O günlerde daha da çok dua etmeliyiz. Bunun için mutlaka son 10 günü hatırlatacak bir dua daha ekleyelim. Ben şu duayı çok seviyorum. Bu nedenle bu duayı yazdım. Rabbimiz, katından bize rahmet ver ve işimizde doğruyu göster. Bizi başarılı kıl. Bu duayı da isterseniz sayfamızdan indirebilirsiniz. Ve tabii ki 27. paket. Bu paketi daha da güzel hazırlamalıyız. Çünkü 27. gecede Kadir Gecesi vardır. Ben de bu nedenle bu keseye üzerinde Kadir Suresinin Arapça, Türkçe ve Almanca tercümesi olan bir kart daha koyuyorum. Kadir Gecesi konusunu daha sonra da tekrar anlatacağız. Ama şunu tekrar hatırlayalım. Kadir Gecesi'nde ne olmuştu? Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlamıştı ve bu gece 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Sevgili anneler ve babalar, sizler de çocuklarınız için hazırladığınız hediyeleri veya şekerlemeleri şimdi paketlere koyabilirsiniz. Ben de fikir olması açısından yanımda getirdiğim birkaç hediyeyi koymak istiyorum. Sizler ama çocuğunuzu nasıl sevindireceğinizi daha iyi biliyorsunuz. Unutmayalım. Önemli olan pahalı hediye almak değil, önemli olan küçük hediyelerle çocuklarımızı sevindirmek. Paketlerimizin içi tamam. Paketleri tek tek açılmayacak şekilde kapatalım. Bunları koyarken tekrar takvim konusuna dönmek istiyorum. Hicri takvimlerimiz ay hesabına göre yapılır demiştik. Ay takviminde bir yıl 354 veya 355 gündür. Güneş takviminde ise bir yıl 365 gündür. Bu nedenle Ramazan ayı bir önceki seneye göre 10 gün veya 11 gün önce başlar. Mesela bu yıl Nisan'da başlayacak ama her sene Nisan'da başlamaz. Birkaç sene sonra Mart'ta, daha da sonra Şubat'ta ve bu böyle devam edecek. Böylece Ramazan orucumuzu sadece yaz veya sadece kış aylarında değil, her sene farklı tarihlerde tutarız. İsterseniz her paketi ayrıca süsleyebilirsiniz. Şu an ben de sizler kadar heyecanlanıyorum. Gelin hemen hazırlamış olduğumuz bu güzel takvimimizi evimizin güzel bir köşesine yerleştirelim. Bu köşemize de Ramazan köşemiz diyelim. Ramazan'da her gün bir paketimizi açalım.
Ramazan takvimini hazırlarken umarım sizler de bizim kadar keyif almış ve beğenmişsinizdir. Unutmayalım sevgili çocuklar, Ramazan ayında rahmet kapıları açılır, insanlar arasında yardımlaşma artar. Sevgi, saygı, sabır, kardeşlik, birlik, beraberlik duyguları gelişir. Ramazan ayı Yüce Rabbimizin bize en güzel hediyelerinden biridir. Nice güzellikleri içinde barındıran Ramazan ayımızı gereği gibi değerlendirelim. Bu ayı fırsat bilip kendimizi ilim yolunda geliştirelim mi? O zaman bizleri ekran karşısında takip etmeye devam edin. Bu duygularla hepinizin Ramazan'ını kutluyor, bu ayın hepimize hayırlar getirmesini ve daha nice Ramazanlara sağlıkla erişmenizi Yüce Rabbimden diliyorum. Bir sonraki Ramazan Etkinlikleri programında görüşünceye dek hoşça kalın.
Diğer videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.